Herkese günaydın. Bugün yine günlük vlog çekiyorum inşallah. Bu düzene devam etmemden mutlusunuzdur. Bugün sabah farklı bir şey yaptık aslında. Elif'le birlikte sabah altıda yayın açtık. sekize kadar birlikte çalıştık sizlerle. Yani şu an iki saatteyim. Şimdi hazırlandım, kütüphaneye gideceğim. Bu arada şöyle de göstermiş olayım. Bugün günlerden on dokuz Aralık Pazartesi. Bugün Özdebir açıklanacak. O yüzden biraz heyecanlıyım açıkçası. Türkiye sıralamamı göreceğim için. E, dün de üç D'ye girdik. üç D nasıldı, Özdebir nasıldı bunu bir yorumlamak istiyorum aslında. Bence Özdebir benim bir öncekine nazaran T Y T'si daha kolaydı. üç D de aynı şekilde bence yine bir öncekine nazaran daha kolaydı matematiği vesaire ama feni çok zordu bence. <laughs> Özellikle biyolojisi falan beni zorladı açıkçası. Onun dışında Türkçesi bence diğerine göre daha kolaydı dediğim gibi. Sosyalde ben zaten hep zorlanıyorum. O yüzden genel olarak bence diğerine göre daha ortalama düzeydeydi üç D'nin denemesi. Özdebir'in de T Y T'si yine öyleydi ama A Y T'nin geometri ve fiziği bence aşırı zordu. Benim netlerimin ikisi de aynı geldi. Özdebir'in ilk A Y T'si ile ikinci A Y T'si ama e, bence ikincisi daha zordu yani. Ben geometrisinde, geometrisinde zaten çok fazla soru vardı. E, daha fazla geometri sorusu vardı. Fiziği de bence zordu. Onun dışında kimya, biyolojisi. Kimyası öncekine göre daha iyiydi. Biyolojisi daha kolaydı bence. Bu şekilde yorumlarım. Bakalım bugün açıklanacak, belki sıralamamı söylerim bu videoda. Aslında olabilir. Bilmiyorum nasıl gelecek ama önceki çok istediğim gibi gelmemişti. üç D'nin açıklanmasına biraz daha var, bir, bir hafta falan. Aysma da hazırlanmış. Şimdi Aysma ile birlikte kütüphaneye gideceğiz. Bu arada Aysma da çekecek misin bugün video?
Çekeceğim ama başlayamadım. Yeni uyanınca.
Ha tamam, Aysma'nı da şuraya yazayım ben. TikTok hesabı var. Oraya böyle de- değişik videolar çekiyor. <laughs> Güzel videolar çekiyor. Ben beğeniyorum açıkçası. Bugün şey çekecek. Çalışma vlog gibi bir şey çekecek. Günlük vlog gibi. Öyle. Ee, bakalım şimdi hazırlandık, çıkacağız. Hazır mısın?
Hı hı. Olmuş mu başörtü?
Makyaj mı yapacaksın? Evet, farklı yapmışsın.
Evet. Bir.
Bir de Aysma böyle etek falan giymeyi çok seviyor. Ben giyemiyorum, çok üzücü. Bu şekilde o zaman kütüphanede görüşürüz. Ben yine zaten orada açarım. Bu arada o açtığımız yayınları sabahları siz de katılabilirsiniz ve e, bu hafta her gün olacak dediğim gibi. Onun dışında yayınları zaten kaydediyorum. Kaydettikten sonra o yayınlarla akşama kadar siz yine çalışmaya devam edebilirsiniz. İkişer saatlik etütler halinde. Bu şekilde o zaman e, kütüphanede görüşürüz. İnşallah arabayı alabilirim bu arada ya. Uf, annem izin verir mi bilmiyorum. Normalde haftada iki gün alıyorum çünkü. Ama izin verirse bakalım. Evet, güneş yoksa o gözlük kesinlikle kafamdadır. Eee yok, biz geldik. <laughs> Kapanmadı. <laughs> Bugün eyeliner'ımı beğendim.
Ben hiçbir şey yapmadım, yüzünü unuttum ya.
Olsun, ne güzel. Aysma benden daha büyük duruyor ya. Ne alaka?
Bilmiyorum.
Evet. Şu anda video yayınladım. İlk videosunu attım yani bu hafta. Yayın açsam mı diye düşünüyorum sabahki gibi. Sizce ben rahat rahat video çekmek için asansöre binmiş miyimdir? Bindim. Az önce bir yayın açtım. Bir buçuk saat yine birlikte çalıştık. Ee, geldik hemen. Tekrar bir çıkayım. Bu şekilde. Şimdi biraz yoruldum aslında. Şu an beş buçuk altı saatte falanım. Ee, saatlerimiz de dörde geliyor. Eve gitmek zorundayım annem için. Birkaç kız beni de o yüzden kapatmak zorunda kaldım. Şimdi çok yoruldu. Bir de annem için eve gitmem gerekiyor. O yüzden e, şimdi lavaboya falan gireceğim. Sonra da eve gideceğiz artık. Evde devam edeceğiz yani bu şekilde.
Matematikten de çıkarttım geldiğimiz yere kadar. Coğrafyadan çıkarttım zaten. Tarih.
İnsan bir gülümser ya. Aları da çek ya. Sen kim de beni soluğu kim ya? Sen görürsün. Herkese selamlar. Şu anda saatlerimiz beş beş geçiyor. Ben tekrardan derse başlıyorum. Büyük ihtimalle aralıksız devam edeceğim. Şimdi hızlıca yapacaklarımı biraz anlatacağım. Zaten sonrasında izlersiniz. Sabah bu denemeyi çözmüştüm, görmüşsünüzdür. Bunu kontrol edememiştim. Şimdi buradan kontrol edeceğim. Ee, onun dışında buradan bir yirmi sayfa kadar ilerlemem gerekiyor fonksiyonlardan. Ee, bitki çalışıp bitki çözeceğim. Ayrıyeten de buradan kalan kısımlar vardı. Oradan yine konu çalışıp sorularını çözeceğim. Şu an hedeflerim bu kadar. Ee, buna yani her birine sanırım her birine ortalama bir bir buçuk saat falan ayıracağım. Ee, dört saatim kaldı zaten tamamlamak için on saate. Bu şekilde o zaman çok uzatmadan başlıyorum. Size de iyi seyirler, iyi çalışmalar. Herkese selam. Şimdi sekiz buçuk saatteyim. Pazar günü girdiğimiz denemenin cevap anahtarı, daha doğrusu soru çözümleri açıklanmış. Bugün denemeyi almayı unuttum ben. Yarın alacağım artık. Ee, ama şimdi bir bakacağım sorulara çünkü biraz merak ediyorum. Ee, öyle şimdi buradan izleyeceğim neler yapmışım, yapamamışım falan biraz genel. Özellikle ay hepsine bakacağım büyük ihtimalle aynen. Benim kitapçığım neydi ki? Neyse şu an önemli değil zaten kitapçığım yanımda yok ama. Bu arada yorumlarınızı eğer girdiyseniz siz de üç D'ye yorumlarınızı yazabilirsiniz. Ne düşündüğünüz deneme hakkında falan. Ee, Özdemir de yarın açıklanacakmış. Yarınki videoda alacak artık onlar. Bu şekilde. Herkese selam. Burada muzum. Ee, burada da ben. Ee, şimdi çalışmamı tamamladım. Sabahtan iki saat vardı. dokuz saat kırk dakikada bırakacağım bugün artık. Eklemediğim bir on dakika vardı. Açmayı unuttum. dokuz elli. Yatmadan önce de bir on dakikalık video izlerim. on saate tamamlarım, uyurum.
Ee, şimdilik biraz içeriye geçeceğim, dinleneceğim. Güzel bir akşam geçireceğim. Sonra da uyuyacağım zaten. Yine yarın sabah beş buçukta devam. Hatırlayabildiğim kadarıyla üç D'yi kontrol ettim. Beklediğimden daha iyi açıkçası. Ee, ama umarım hatırlayamadıklarım da doğrudur. Öyle yarın da kitapçığımı alacağım hızlı bir şekilde. Yarınki videoda Özdebir, aman üç D netimi söylerim. Özdebir'in de sıralaması açıklanabilir. Yani yarınki video ikisini de söylediğim bir video olmuş olabilir. Ee, bu şekilde bu videoyu kapatmaya geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün ben on saate yakın çalıştım dediğim gibi. Tek kimya çalışamadım bugün. üç yüz yetmiş soru falan çözdüm ortalama. Aynen bu şekilde. Öyle yani, yarın görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve küçücük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Yayınlarımıza da katılmayı unutmayın bu hafta. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.